Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerikan ağacındaki F82-E model uçağımızla uçacağız. Uçağın modifikasyonları tamam. Silah podu alarak biraz çabalayacağım. Bombardıman uçaklarını özellikle vurmaya çalışacağız. Haydi bakalım. F82E Twin Mustang diye geçiyor. Normalde P-51'ler ile aynı uçak bu. İki tane P-51'in birleşiminden oluşuyor. Şöyle 10 dereceyle havalanalım. Oyunun sesini biraz kısayım ben. 6 tane kendi silahı var. M3 top bunlar. 12.7 milim. 8 tane de M2 12.7 milim topumuz var. Daha doğrusu makinalı tüfek. İzli mermi kullanacağım. Şöyle zırh delici yanıcı izli mermi seçtim. Namludan çıkış hızı 899 metre saniyeymiş. Bu toplam 14 tane silahımız aynı anda sıktığımız zaman lazer gibi böyle çizgi halinde gidiyor. Bir de izli mermi seçtiğiniz zaman çok belirgin bir şekilde geliyor bu. Şöyle göstereyim isterseniz biraz. Gayet çizgi gibi gidiyor yani bütün şeyler, mermiler. Çok aşağı inme taraftarı değilim çünkü uçağın manevra kabiliyeti çok düşük. Mümkün mertebe yukarılarda savaşmaya çalışacağım.
<clears throat> Özellikle Dogfight'ta çok başarılı değil yani. Asıl amacı bombardıman uçaklarını avlamak. Bunun yanında uçağın hızı da gayet yeterli bu bir yere göre. Çoğu uçaktan hızımızla birlikte kaçabiliyoruz yani. Eğer dogfight'a girmek istemiyorsak. Özellikle dalış yaptığında 800 kilometre hıza kadar dayanıyor kanatları falan. Şu an kendi dişime göre bir rakip henüz göremedim. Olanlar da bayağı alçaktaydı. Bot uçakları geliyor. Diğer uçaklar niye görünmüyor ben onu anlamadım. Ha, şimdi yeni yeni görünmeye başladılar. Şöyle sağ tarafa doğru hafif ilerleyelim. A7'yi bayağı hasar verdik. Ama ciddi hasar almadı henüz. Umarım düşer. O base'e inmeye çalışacak gibi geliyor bana. Evet, öyle görünüyor.
Şöyle La7'yi biraz kovalayalım. Yetişebilirsek eğer base'den önce vurabilirim. Base'in menziline girmek istemiyorum.
Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Evet. Piste inerken çarptı, muhtemelen öldü. Güzel. Ve oyun bitti. Keyifsiz bir oyundu ama olsun. En azından ölmedik. Tekrar bir oyuna daha girelim. Bu bölümleri maalesef izleyeceksiniz çünkü edit yapma bir programım yok. O yüzden videoyu olduğu şekilde paylaşmayı planlıyorum. Şimdiden kusura bakmayın beklettiysem, hızlandırabilirsiniz bu bölümleri.
Uçağımızda iki tane pilot var. Biri sağda, biri solda. Bu uçağa benzeyen Almanya'da da BF-109Z diye bir uçak var. O da aynı şekilde iki tane BF-109'un birleştirimiyle oluşturulmuş bir uçak. Onda iki tane pilot yok. Yalnız bir tane pilotumuz var onda. Ve sadece parayla satıldı diye biliyorum o uçak. <clears throat> Takımımız bu şekilde. Şu XF5U yeni gelen bir uçak galiba. İlk defa görüyorum. Çok garip de bir tasarımı var. Yuvarlak, böyle uçan daireye benziyor. Alttaki silah podu uçağın manevrasını falan kısıtlıyor ama ateş gücünü oldukça arttırıyor. O yüzden bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum daha çok. Eğer dogfight'a girmek isteseydim silah podunu muhtemelen kullanmazdım. Yak uçuğuyla bir head-on girelim.
Evet, öldük. O da hasar aldı ama ölmeyecek. Bütün silahlar orta kısımda toplandığı için düşmana isabet ettirme oranımız biraz zor. Aim'inizin güzel olması lazım. Maalesef benim değil. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.